Başkan bizim yeri buldun.
Güzel oldu.
Nasıl? Ne oluyor ya? Kıyamet kopayı şimdi tabii. Vallahi billahi ya. Yer, patron nasıl? Memnun musun bizden?
E, Bizim kült bizim kültürümüzü yansıtıyorsun tüm Türkiye'ye.
Çok güzel.
<laughs> Seni kutluyorum, patronunuzu da kutluyorum.
Sağ olsun. Yani o herkesin e, cesaret edemeyeceği bir şeydi. Yani kalk bir tane Karadeniz türkücüsünü getir, koy bir gazinoya baştan sona kadar.
Evet.
Çünkü biliyorsun yıllarca hep az solistler hüküm sürdü. Şimdi laz solist başladı. O ayrı bir olay tabii.
O bakımdan sana tekrar teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
Sağ ol, patronunuza da.
Peki başkan Rize Kalkanderelisin.
Evet.
Ee, başkanım e, kaç yaşındasın?
40.
Ulan Daha delikanlısın ya vallahi billahi. Hakiki 40 yaş.
40'a yeni girdim evet.
Peki baş- başkanım bir şey söyleyeyim. Yani e, çocukluğun oralarda geçti.
Gençliğim, gençliğim oralarda geçti.
Rize'de geçti. Tahsil durumu ne?
Tahsil durumu üniversiteden terk.
Üniversiteden terk.
Terk.
Ben de yüksek ilkokuldan terk ettim. Peki başkanım çocukluğun nasıl geçerdi? Bize böyle yani ne yapardın o zaman? Nasıl geçerdi böyle horonla, kültürle, türküyle aran iyi miydi?
Hareketliydi.
Hareket mi? Peki başkan sana desem ki bir türkü oku bize.
Hareketliydi. Onu yapamam.
<laughs> Peki bir alkışlasak başkanı. Bir türkü. Ee, beraber. Çok teşekkürler. Miçi. Sanat, sanat biz tabii 15-20 sene oldu hemen hemen bu işin içindeyiz. Yani 20 belki biraz attım da 15 var. 21 tane kaset yaptım deyince millet inanmayı tabii. Şimdi e, sanat yaşamımda hayatımın en güzel türkülerinden biridir bu türkü.
Evet.
Yemin ederim böyle. 10, 12 sene mi 13 sene önce okumuştum bu türküyü. O zaman Türkiye'de şey vardı, tek kanal vardı.
Evet doğru.
Çok sanatçı dostlarım tarafından okunmuş bu türkü. Şu anda da şu anda da şey bayağı e, şey var. Geçen akşam Cengiz'den beraberdik. Sevgili Kurdoğlu herhalde okuyacak. Ona feda olsun okusun diyoruz. Seni başkanım ağzına sağlık. Tebrik ederim. Sende şey de var. Türk.
Türkiye'yi yarattığın için sana da teşekkür, teşekkür ediyoruz.
<laughs> Estağfurullah.
Sağ ol.
Yaratan Allah'tır. Biz vesileyiz. Güzel şeyler yazmaya çalışırız.
Tabii. Sağ ol.
Yalnız öyle bir kaset hazırlayalım ki yemin ederim asrın en güzel kasetini yapacağım.
İnşallah.
Yani şu kaset de güzel oldu ama bence biraz acele oldu. İbrahim Tatlıses diyesi ufak tefek arızalar var dedi. Anladın mı? Ama öyle bir kaset hazırlarım ki vallahi bile gene Türkiye'yi böyle çalkalayacağım.
İnşallah.
Yakışır bana değil mi?
Yakışır. Tam yakışır.
Evet.
Hem de çok yakışır.
He. Yakışana yakışır. Bu lafı duyunca hemen gene Oflu Hoca geliyor aklıma Miçi. Dediler Oflu Hoca'ya ki mini etek hakkında ne düşünüyorsun? Dedi ooo külli kafirdir onu giyen. Ama yakışana da yakışıyor dedi.
Miçi alayım seni ortaya Miçi gel. <laughs> Alkışlayayım sevgili Miçi. Benim canım abim, bir tane abim. Bir de kasetten oku bize.
Evet.
Kasetten oku bize.
Tamam. Yalnız bu okuyacağım türkü şu anda kasetim.
Zeynel hazır mıyız? Birilerini yollayız.
Ee, Adıyaman'da, Adıyaman'ın hepsine de yalnız Kahta'da özellikle benim arkadaşlarım şu anda beni seyrediyorlar yani hepimizi.
Bizden. Bizden de selam olsun kağıt. Öyle mi? Hepsine selam olsun.
Ee, bu türküyü şu anda televizyonları başında bizi dinleyen hepsine tabii armağan ediyorum da Kahta'ya armağan ediyorum bu türküyü.
Saygılar, saygılar.
O, o insanlar biliyor kime armağan ettiğimi evet.
Özellikle. Haydi. Ee, dur. Türkiye gitsin Kahta'ya da geleceğim haftaya. De bakayım.
Türkiye gitsin Kahta'ya, geleceğim haftaya, geleceğim haftaya.
Geleceğim haftaya kurban olsun İsmail da Kahtalı Mustafa'ya kurban olsun İsmail Kahtalı Mu- Dur bu nereden çıktı? Yeni bir türkü çıkıyor.
Olabilir abi.
evet. E.